Herkese yepyeni bir Brawl Stars videosundan daha selamlar arkadaşlar. Evet, şu anda bütün Brawl Talk'u zaten sızdırmışlardı ve biz de arkadaşlar bütün Brawl Talk'u baştan izliyor gibi bir şey yapacağız. Bütün güncel güncelleme ile ilgili detayları bu videoda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu da bir tane kanaldan aldım arkadaşlar. O kanalda muhtemelen açıklama kısmından yazarım ama bütün YouTuber'lar da buradan aldı zaten. Sizlerle birlikte bütün güncellemeye baştan aşağı bakıyoruz şimdi. Ama videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar yüz bin aboneye yaklaştık. Yani yolun yüzde altmışını geçmiş olduk arkadaşlar. Az kaldı diyelim. Ve şimdi ekranda Mina karakterini görüyorsunuz. Çin sürümünde olduğu için bu karakterler arkadaşlar. Çin sürümünden kayıtlarla bakacağız. Ayrıca şimdi yıldız güçleri var arkadaşlar. Görüyorsunuz ve ters duran bir karakter. Ayrıca evet, kasırga yıldız gücü var. Çünkü bu arkadaş da Mortis'in ultisine benzeyen bir ulti atıyor ama kasırga şeklinde atıyor. Yükleme ekranı bu şekilde. Ve oyun içinde atışlarına bir bakalım arkadaşlar isterseniz.
O rap é o som.
Atışları da hem ileri doğru atıyor kendini hem böyle tek tek atıyor. Aslında Fang gibi ama ileri atan türünden. Galiba Max'in aksesuarından esinlenerek yapmışlar. Çünkü bu karakter arkadaşlar tamamen böyle bir anda ortaya çıkan bir karakter değil. Bütün karakterlerin karması gibi bir şey olmuş. Ultisine de bakarsak alttaki bar dolmadan galiba atış yaparsak ayrıyeten bir atış hakkı daha sunuyor gibi bir şey var.
Bora ver quem cai primeiro.
Evet arkadaşlar, bu arada şeyi atınca, ultiyi atınca aksesuarla ultiyi birlikte atınca sektiriyor galiba. Değil mi? Bakalım. Evet, şu anda bota vuruyor. Hı hı. Her ileri atışında altındaki bar doluyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere Mina karakterinin. Ve zıplatıyor, evet evet. Şimdi Ziggy'ye geldi sıra arkadaşlar. Ziggy de aynı şekilde bayağı güçlü bir karakter. Çünkü Ziggy geldiği zaman muhtemelen bu karakteri nerflerler diye düşünüyorum Ziggy karakterini. Cidden bu da yüzde otuz sağlık veriyor galiba Ziggy'ye. Yıl, ikinci yıldız gücü. Çince olduğu için çok bir şey anlayamıyoruz tabii ki de arkadaşlar ama bunu da deniyor şimdi. Hemen bakalım. Ziggy'nin atışlarını da biliyoruz zaten arkadaşlar. Geçen videolarımdan görmüşsünüzdür. Gene Ziggy duvar arkası vurabilen bir karakter ve istediği kısma ha-, e, hitap ederek vurabiliyor. Ve ultisi açınca, ultisini açınca etrafta yıldırımlar vardı. Evet, ve bin dört yüz hasar veriyordu arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi cidden çok tehlikeli bir karakter yani. Muhtemelen nerfleyecekler ama nerflemezlerse oyunu çökertebilecek bir kapasiteye sahip karakter bence. Ayrıca şöyle bakıyoruz. Evet evet, aksesuarına da bir bakabilsek. Aksesuarını da basacak muhtemelen. Normal vuruşları da bin altı yüz vuruyor. Güzel güzel. Aksesuar, aksesuarıyla. Ve şimdi geldik Subway Surf skinlerine arkadaşlar. Bunların zaten, e, fiyatlarının olduğu videoyu yarın atacağım. Ekranda gördüğünüz karakterler cidden güzel. Bu Brawl Pass skin'i arkadaşlar. Emz, Şimdi cidden güzel bir kostüm. Bir şey demiyorum ama şu benim favorim Oli'nin kostümü. Sol tarafta gördüğünüz. Burada bir boombox kutumuz var. Ayrıca Sünger Bob etkinliğinde olduğu gibi bazı güçlendirmeler var burada. üç tane yıldız var arkadaşlar. Birinci yıldız birinci seviye, iki olduğunda iki, üç olduğunda üçüncü seviyede geçiyor bunlar. Evet, muhtemelen şu hız ayakkabısı oyun içinde hızlanmamızı sağlayacak. Mıknatıs rakipleri çekmemizi sağlayacak diye tahmin ediyorum. Ve burada evet hiper şarj kostümünü gördük. Şurada bir Janet'ın skin'i var. Tricky Janet diye. sekiz tane de hiper şarjımız var. Birincisi Byron'un hiper şarjı arkadaşlar. Bakalım ne işe yarıyormuş hiper şarjımız. Bunların hepsi Çin sürümünden alınma bu arada. Ne işe yarıyor? Hemen bakıyoruz. Bastığı zaman evet, ultisi arkadaşlar etrafa atış gibi saçılıyor. Onun dışında pek bir şeyi yok Byron'un hiper şarjının. Hemen bir daha bir atarsa hiper şarjını. Evet, bakın arkadaşlar şimdi daha net görebilirsiniz. Attığı zaman etrafa atış gibi yayılıyor. Evet ve zehirliyor. üç bin yedi yüz elli vuruyor. Vallahi çok çok güzel olmuş ama bunun çok işe yarayacağını düşünmüyorum şahsen. Evet, sırada Meeple var arkadaşlar. Meeple da muhtemelen rakiplerinin duvar arkasına geçirebilen bir şeydi veya su üstünde yüzebilen bir hiper şarjı vardı bu arkadaşında. Ben önceden bu bilgilerin hepsini okumuştum. Evet, şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Attın. Evet, su üstünde götürebiliyor. Ayrıca duvarın içinden geçirebiliyor. Zaten mermileri geçiyordu hatırlıyorsanız arkadaşlar. Meeple'ın hiper şarjı da bu işe yarıyor. Evet, sırada Finx'in hiper şarjı var arkadaşlar. Finx hiper şarjı ile birlikte muhtemelen bir geriye atılma şeyi oluyordu hiper şarjına. Şöyle bir bakalım. Evet, Finx'i görüyorsunuz arkadaşlar şu anda. Geriye doğru atıldı. İki tane alan bırakıyor galiba şeyinde. Aksesuarı vardı bir ara geriye doğru giden. İki tane bıraktı galiba. Evet, ultisi zaten hızlandırıyordu. Bir daha bir hiper şarjını görebilirsek çok çok güzel olur. Orayı kaçırdım. Ultisi ve hiper şarjı doldu. Hiper şarjını bastı. Ha, bir tane daha alan koyuyor. Bu mutasyonun da vardı bu arada. Öyle garip bir şeydi yani. Hatırlıyorum. Oli'ye geçtik arkadaşlar. Hem skin gelecek karakter hem güzel bir hiper şarjının olduğunu düşünüyorum Oli'nin. Şu anda dört ya da beşinci karakterdeyiz arkadaşlar.
More brawlers, more problems.
Evet. Hiper şarjını basacak. Hiper şarjını bastı. Hiper şarjını bastı. Ve bayağı alana etki etti arkadaşlar. Bayağı bayağı etki etti. Oli'nin hiper şarjı da bayağı güzel. Sıra geldi Juju'nun hiper şarjına arkadaşlar. Juju'nun hiper şarjına da şöyle bakalım. Muhtemelen şu ultisiyle attığı karakteri büyük bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Evet, sekiz bin altı yüz kırk canlı bir şekilde rakiplerine bin dokuz yüz yirmi hasar vere vere arkadaşlar devam ettirebiliyor. Bu da çok güzel bir özellik olmuş. Hiper şarjların hepsi cidden çok güzel.
Arkadaşlar Larry Lawrie'nin hiper şarjına geçiyoruz. Larry Lawrie'nin hiper şarjında iki tane şu şekilde e, kendi botundan atıyor. Yani Lawrie botundan atıyor iki tane arkadaşlar ve diğeri daha bir az canlı oluyor ama gene de öldükçe bakın canlanabiliyor. Cidden bu da çok güzel bir olay. Ve geldik Trunk'a arkadaşlar. Trunk karakteri daha oyuna gelmedi ama hiper şarjını hemen bir sonraki güncellemede getirecekler. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kısaca bütün Brawl Talk'u sizlere özetledim ama gene Brawl Talk videosu da gelir. Hepinizi çok seviyorum. İlerleyen videolarda yarın saat on ikide, diğer günler saat on ikide görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.